Seste, görüntüde herhangi bir sıkıntı yok zannedersem. Evet, hepiniz KriptOğuz kanalına hoş geldiniz. Ben Oğuz. Bugün Bitcoin ile alakalı değerlendirmelerimi paylaşacağım. Biliyorsunuz 2 gündür birlikte olamıyorduk. Biraz Ankara'da hem işlerim vardı hem de askerlik arkadaşlarımla, yani tertiplerimle bir araya geldim. Onlarla biraz vakit geçirdik. O yüzden geçtiğimiz 2 günde herhangi bir içerik yapamadık. Zaten son yayınımızdan da farklı bir şey olmadı. Beklediklerimiz gerçekleşti. O yüzden bugün tekrar son durumu birlikte değerlendireceğiz, konuşacağız. Haftalık tablodan yine başlayacağım. Çok fazla uzun bir video olmayacak. Yani yaklaşık 15 dakikalık bir video olacak. Neden yayın yapmıyorum? Çünkü biliyorsunuz bugün seçim vardı. Şu anda herkes televizyonun başında seçim sonuçlarına kilitlenmiş durumda. Yani saatlerce izleyeceğiniz bir yayın yapmak istemiyorum açıkçası ama sizi son durumdan da haberdar edeceğim. Bu video çok doyurucu bir video olacak. İhtiyacınız olan her şeyi bu videoda yine her zaman olduğu gibi bulabileceksiniz. Şimdi Bitcoin'in haftalık tablosuna baktığımız zaman bakın Bitcoin'de bir düşüş gerçekleşti biliyorsunuz 25.800 bölgesine kadar. Burası tam olarak bir Fibonacci alanına tekabül ediyordu. Ve fiyat buradan şimdilik 27.000 dolara kadar tekrar geri dönmüş gibi gözüküyor. Ama buranın kaybı 25.800 Fibonacci alanlarında çok önemli bir bölge. Buranın kaybıyla değerli arkadaşlar fiyatın yaklaşık olarak bir sonraki Fibonacci bölgesi olan 23.500'e düşeceğini görüyoruz. Ama ilk etapta tabii 25.800'ün kaybı bize ilk etapta 24.000 dolarları getirecek. Burası da bizim için çok önemli bir teknik seviye. Buraya kadar fiyat ilk etapta düşecek biliyorsunuz. En son konuştuğumuzda buraya eğer birkaç hafta daha deneyip geçemezsek buradan bir önceki destek alanını fiyat tekrar test etmeye inecektir diye bir ifadede bulunmuştuk. Bakın ufaktan fiyatta buraya doğru geri çekilme isteğini şimdiden gösterdi ama tabii burada 25.800 önemli bir alan. Fiyatın burayı kaybetmesi haftalık bazda artık 24.000 doların önünü tamamen açacak ve fiyat buraya kadar düşecek. Momentum tarafında baktığımız zaman da para akışı endeksinin yeşile dönemeden maalesef aşağıya doğru kafayı çevirdiğini görüyoruz. Yani buradaki tablolar biraz aşırı satın alınmış. Overbought bölgeden de bir satım sinyali geldiği için yani bu açıkçası biraz can sıkıcı bir tablo olarak gözüküyor ama şimdilik burada bir uyumsuzluk yok. Yani bir ayı uyumsuzluğu falan olsaydı artık buradan 24.000 dolara kadar fiyatın net bir şekilde düşeceğini konuşabilirdik ama şimdilik böyle bir hareket söz konusu değil arkadaşlar. Yani böyle bir görüntü yok tablo üzerinde. Biz yine de ilgili seviyelere çok dikkat edelim. Haftalık bazdaki hareketli ortalamalar görüntüsünde de bakın net bir şekilde fiyatın 200 haftalık hareketli ortalamaya kadar düştüğünü görüyoruz ve buradan destek bulmuş gibi gözüküyor. Şimdi önemli olan burada şöyle ifade etmek istiyorum. Fiyatın arkadaşlar bu özellikle zaten bakın 25.800 demiştik. 200 haftalık hareketli ortalama 26.000 doları bize söylüyor. Yani bu alanların kaybedilmemesi gerekiyor. Çünkü zaten 200 haftalık hareketli ortalamanın altına inmesi demek fiyatın. Bakın zaten 20 haftalık hareketli ortalama bunun bir altındaki, o da 24 bin doları gösteriyor. Az önce hem bakın teknik seviyelerle bunu doğruladık hem de zaten hareketli ortalamalar da bunu gösteriyor. Yani hareketli ortalamalar göstergesine göre fiyat bir hareketli ortalamayı geçtikten sonra muhakkak diğerine ulaşır. Yani bu hareketli ortalamalar göstergesi bu şekilde okunuyor. Bakın zaten burada da yine 20 haftalık hareketli ortalamanın, daha doğrusu 21 haftalık hareketli ortalamanın bize 24 bin doları gösterdiğini çok net bir şekilde görüyoruz. Olası bir bu bölgenin altındaki kapanış maalesef ilk etapta 23.300. Burası çok kısa alanda bir destek. Akabinde 22.000 dolar 50 haftalık hareketli ortalamaya kadar düşebileceğimizi gösteriyor. Yani tabii ki burada ilgili seviyeleri takip edeceğiz ama ben buradan bir yükseliş daha gelmesini daha olası buluyorum. Çünkü zaten destek de aldı 200 haftalık hareketli ortalamadan. En azından belki bir tekrar önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda 29.000 dolarları deneyip burada bir ayı uyumsuzluğu oluşturarak düşmesi, yani negatif uyumsuzluk oluşturarak gelmesi daha mantıklı olur eğer düşüyorsa. Yani belki hani 50 haftalık hareketli ortalamaya kadar bunu göstermeden de düşebilir ama yani böyle bir görüntü görürsek biraz daha düşeceğiyle alakalı düşüncelerimiz olabilir. Ama şimdiki tabloda yani hem elimizde tabii ki pozitif olan görüntüler var. İşte hareketli ortalamalarda fiyatın destekten sıçraması, Fibonacci alanlarında keza. Hem de negatif görüntü olarak da mesela burada ayı uyumsuzluğu olmasa da neticede aşırı satın alınmış bölgeden gelen bir satım sinyali var. Ve bir de money flow'da bakın aşağıya doğru kırmızı alanı göreceksiniz. Bakın kafasını aşağıya doğru eğmiş. Para çıkışının devam ettiğini aslında haftalık bazda bize gösteren maalesef bir görüntüyle bizi karşılıyor. Burada önümüzdeki günlerde biraz daha netleşmesini bekleyeceğiz. Çünkü burada terazinin iki kefesi eşit tartıyor. Yani önümüzdeki günlerde herhangi bir tarafa bir ağırlık görürsek zaten fikirlerimizi sizlerle paylaşırız. Buradaki düşüncelerimizi de ifade ederiz. Ha, genel olarak benim düşüncelerimi biliyorsunuz. Yani buradaki görüntü 2019'a çok benzediği için yani ben fikir olarak, bakın analiz olarak demiyorum bunu. Sadece bu benzerlikten yola çıkarak fiyatın tekrar bir burada 365 haftalık hareketli ortalamaya kadar, yani en az yine böyle 18.000 dolarlara kadar fiyatın geri çekilebileceğini düşünüyorum. Hala bu fikrim sabit. Ama şu anda fiyatın buraya düşeceğini hemen gösteren, evet arkadaşlar artık tablolar hazır, uyumsuzluklar geldi, yardırıyoruz dediğimiz bir görüntü hala yok. Ama ben fikir olarak buraya ineceğini düşünüyorum. Böyle bir görüntü olursa da zaten ufak ufak yine elimizdekileri satar nakite geçeriz. Buralarda tekrar bizim için alım fırsatı oluşmasını, alım sinyali oluşmasını daha doğrusu bekleriz. Şimdi geçelim günlük tabloya. Videonun bu bölümünde sizlere işlem yapmış olduğum platformu göstermek istiyorum ki zaten eğer beni devamlı takip ediyorsanız Quantfury'yi bilirsiniz. Peki neden Quantfury'yi 1,5 yıldır kullanıyorum? Çünkü işlem ücreti ve komisyon yok arkadaşlar. Bunun bize ne karı var diye soracak olursanız, Bakın yaklaşık olarak 1,5 yılda 1500 dolar geçen yıldan yaklaşık 180 dolar da bu yıldan olmak üzere ortalama olarak 2000 dolara yakın bir parayı tasarruf etmişim. Bakın burada da otomatik olarak hesaplanıyor oluşu ayrıca güzel. Yani 2000 dolar paraya baktığınız zaman ortalama olarak yaklaşık 40 bin lira bir para yapıyor. Yani böyle bir para Quantfury'yi kullandığım için benim cebimde kalmış. Benim için en büyük artısının bu olduğunu söylemem lazım. Tabii ki bunun yanı sıra Quantfury'de hisse senetlerinin oluşu, kripto çiftlerinin oluşu, ETF'lerin oluşu, endeks vadeli işlemlerinin, emtia vadeli işlemlerinin oluşu tabii ki hepsi ayrı ayrı bizim forex çiftlerinin oluşu yine aynı şekilde. Bizim için Quantfury'yi kullanmamızda ayrıca itici sebepler oluyor. Bununla birlikte zaten işlem yapmak oldukça basit. Direkt buradan long short işlemlere girebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra teknik analiz kısmında göstergelerden dilediğiniz kadar gösterge seçip kullanabiliyorsunuz. Paneller oldukça kullanışlı ve burada arama kısmına yazdığınız zaman mesela örnek veriyorum kripto paraları mı görmek istiyorsunuz? Buraya kripto yazabiliyorsunuz veya burada hisse senetlerini mi görmek istiyorsunuz? Buraya yine aynı şekilde gelip hisse yazıyorsunuz. Olayı bitiriyorsunuz. Yine emtiaları görmek isterseniz emtia yazarak, forex'leri görmek isterseniz mesela forex işlem çiftlerini buraya forex yazarak, ETF'leri görmek isterseniz buraya ETF yazarak hepsini görebiliyorsunuz. Yani oldukça kullanışlı, güzel bir platform. İlerleyen dönemde arkadaşlar şimdi mesela her zaman sorulan soru şu. Bunlar eğer komisyon almıyorlarsa nereden para kazanıyorlar? Kullanıcıların trade alışkanlıklarına göre bir algoritma oluşturmuş Quantfury ekibi ve bunun üzerinden trade ediyor ve bunu yakında kullanıcılarına açacak. Bu çok önemli bir özellik. Yakında yani sizler de Quantfury gibi bir trade felsefesini kendi hayatınıza kopyalayarak trade edebileceksiniz. Bunun için tamamen işlemler basit olacak. Yani paranı yatır, kilitle, staking mantığı gibi kilitle bile olmayacak belki de. Tam henüz detaylar belli değil. Ve Quantfury yapmış olduğu trade felsefesiyle otomatik olarak havuza sizin paranızı da ekleyip trade edecek ve size buradan kar payı verecek. Bu oldukça müthiş bir özellik. Yani daima paranızın bir kısmını özellikle ayı piyasalarında burada değerlendirebilirsiniz. Güzel bir opsiyon olmuş oluyor. Zaten para yatırma çekme işlemleri oldukça basit. Spot cüzdan da var bu arada. Yani isterseniz hani vadeli işlem yapmak istemezseniz burada spot cüzdan olarak da paranızı saklayabilirsiniz. Yarın öbür gün olur Tether'in başına bir şey gelir diye korkanlar için burada US dolar seçeneği de var. Yani direkt dolar olarak tutabiliyorsunuz. Bunun yanında para yatırma işlemi oldukça basit. Normal geleneksel kripto para borsalarına nasıl para yatırılırsa bu cüzdanı götürüp çekeceğiniz parayı çekeceğiniz borsadan yapıştırarak gönderebiliyorsunuz veya kartla işlem yapabiliyorsunuz. Mesela burada kartla satın al kısmına gelirsiniz. Banka kartı bilgilerinizi işte miktarı seçerek doldurursunuz ve buna göre de yatırım işleminizi yapabilirsiniz diyerek bu videoyu burada sonlandıralım ve asıl videomuza devam edelim.
Şimdi günlük tabloda da değerli arkadaşlar şöyle bir durum var. En son hatırlayacağınız üzere ta bakın görmüş olduğunuz gibi 7 Mayıs'ta portföyümüzün %15'ini buradaki görüntüye bakarak çıkmıştık ve buranın çok önemli bir destek alanı olduğundan bahsetmiştik. Yani ortalama 27 bin dolarlık bölgenin bunun altında gelecek bir günlük kapanışta bir sonraki teknik seviyemizin yaklaşık 24 bin dolarları gösterdiğini aynı haftalık bazda olduğu gibi ifade etmiştik. Ve bu görüntüyle alakalı mesela burada bir pozitif uyumsuzluk, negatif veya işte gizli falan herhangi bir görüntü yok. Yani buradaki görüntü düşmeye devam eden bir görünüm şeklini almış durumunda ve 28 bin doları geçmeden fiyat, daha doğrusu üzerinde günlük kapatmadan burada satmış olduğum %15'lik kısımla herhangi bir alım yapmayı düşünmüyorum. 28 bin doların üzerinde günlük kapanış görülmesini beklemeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu yönde size tavsiyelerimi iletiyorum ve bu yüzden de buradaki günlük kapanışı bekleyeceğiz. Şimdi gelelim momentum bazına bakalım. Yani orada günlükte neler oluyor onu biraz izleyelim. Yani günlük bazda da evet dediğim gibi yani burada baktığımız zaman da az önce zaten RSI'dan da bakmıştık. Burada şu anda diğer kendi göstergelerimizden sadece şöyle bir çıkarımda bulunabiliriz belki. En sonki yapılan düşüş hareketi, mesela buradaki düşüş hareketine kıyasladığımız zaman momentum aslında çok sert çakılmış ama fiyatta bakın öyle çok sert bir düşüş görmüyorsunuz. Yani burada mesela 24 bin dolara düşüşü yine bakın görüyorsunuz 26 bin dolar başlatacak. Zaten akabinde 26 bin doların kaybı 24 bin doları getirecek. Haftalık da böyle gösteriyor, günlük de böyle gösteriyor. Ama yine de yeterli doyuruculukta bir hani uyumsuzluk yok elbette. O yüzden 28 bin doları geçmeden herhangi bir alım yapmayacağım ben burada %15'lik sattığım taraftan. Bunu nakitte bekletmeye devam edeceğim. Buradaki görüntünün biraz daha bize olumlu bir şeyler göstermesini beklememiz gerekiyor. Aksi takdirde yani tamam, burada şöyle bir durum olabilir. En iyi ihtimalle. Mesela az önce size demiştim ya 29.300'lere kadar yükselip düşmesi. Bu fikri şöyle düzeltebilirim. Burada 29.300 değil ama belki bir 28.000 dolara kadar yükselip oradan fiyat düşmeye kaldığı yerden devam edebilir. Bu arada şu telefonumu bir sessize alayım izninizle. Hemen sessize alalım çünkü ses çıkıyor yayında. Evet. Tamamdır. Şimdi burada dediğim gibi böyle bir hareket olması daha olası geliyor. Yani 28, daha doğrusu en iyi ihtimalle böyle bir hareket olabilir. Yani 28'e kadar yükselip az önce 29.300 demiştik, düzelttik. Böyle bir düşüşün 24.000 dolara kadar gelebileceği görüntüsü var günlük tabloda ama tabii her şey değişebilir. 28.000 doların üzerinde günlük kapattığı zaman inat edip almamazlık yapmayacağız. Bunu yaptığı zaman demek ki biz analizimizde bazı noktaları atlamışız. O yüzden tekrar alım yapalım. Ona göre kaldığımız yerden devam edelim. Yani yanıldığımızı kabul ederiz. Bunda ısrar etmeyiz. Ama şu anda yanıldığımızı böyle gösteren bir görüntü olmadığını düşünüyorum. Zaten bakın burada kendi belirlemiş olduğumuz teknik seviyelerde de hani burası, bu destek kaybedilmiş. Çok net bariz görüyorsunuz. Bir sonraki alan yine 24.700, 24.000 tarafında bizleri bekliyor olacak. Bir 4 saatliğe geçelim buradan o halde. 4 saatlik görüntüde de bakın şu şekilde bir düşen trendimiz söz konusu. Fiyatın burada 27.000 doların üzerinde bir, hatta 27.100 doların üzerinde bir 4 saatlik kapatması bizim için çok olumlu olur. Yani fiyat bunu yapmadığı müddetçe bakın 3 temaslı bir trend alanından sanki 3. kez reddediliyor. Hatta bunu biraz daha şöyle iğnelerden madem alıyoruz. Şöyle bakalım. Bakın 3 temaslı bir trend alanı oluşmuş durumda burada, düşen trend alanı. Bunun da kırılım bölgesi 27.000 dolara tekabül ediyor. 27.100 dolara. Yani buranın üzerinde bir 4 saatlik kapanış görmemiz gerekiyor ki evet biz fiyat tekrar buradan 28.000 dolara kadar ki bakın az önce günlükte hareketli ortalamamız buraya tekabül ediyordu. Şu anda 4 saatlikte de burası bir direnç alanı. Hatta bir önceki kez de hem bizim hareketli ortalamamızdan eş zamanlı olarak hem de buradaki direnç alanına bakın fiyat geçemeyince buradan bir önceki destek alanına ve akabinde buranın da kırılımıyla sonraki destek alanına fiyat geri dönmüştü. Bunun da olacağını ifade etmiştik size önceki yayınımızda. 27.100 doların üzerinde 4 saatlik kapanış görmemize ihtiyacımız var. Görmeye ihtiyacımız var en azından bir 28.000 dolar denemesini görmek için. Şimdi birazdan momentum bazında bunlar olabilir mi diye de değerlendireceğiz. Hatta hiç birazdan değil, direkt olarak oraya geçelim. 4 saatlik görünümde momentum bazında yani burada evet normal bir pozitif uyumsuzluk gelmiş. Yani fiyat daha fazla düşmesine rağmen momentum aynı yerde kalmış. Daha fazla düşmemiş. Ama tabii ki burada hala money flow negatifte ve yani buradaki mumların yapmış olduğu görünüm hoş değil. O yüzden bunu olumlu yorumlamak için 27.100 doların üzerinde de bir kapanış görürsek bunu olumlu yorumlarız ve evet 27.500 akabinde 28.000 dolar. Bakın zaten görüyorsunuz. Buralara doğru fiyat hareket edebilir diyelim. Yani 27.100 doların üzerinde 4 saatlik kapanışa ihtiyacımız var. Ve saatlik tabloda da bakın burada da neredeyse, hatta burada biraz daha şöyle bir görüntü de olduğu düşünülebilir ama çok yeterli mi? Şöyle biraz inceleyelim. Bakalım şöyle iyi bir görüntü elde edebileceğiz mi? Belki şöyle alçalan genişleyen, yani falling broadening wedge dediğimiz düşen genişleyen takoz şeklinde bir yapı oluştuğunu düşünebilirsiniz. Ama ben buradaki bu düşen trendi, az önce 4 saatlikteki düşen trendi burada saatlik tablo için de oluşturdum ve bunun takip edilmesini çok daha mantıklı buluyorum. Hatta şöyle revize edelim. Bakın yine bunun saatlik bazda da kırılması için gerekli seviye 27.100 dolar. Yani bizim için 27.100 doların üzerinde gelecek bir saatlik kapanış bile fiyatın bir anda 28.000 dolara kadar yükselmesini tetikleyebilir. Bunun olduğunu görmemiz gerekiyor mevcut durum itibariyle. Aksi takdirde burada çok olumlu bir şey söyleyemeyeceğiz. Şu anda fiyat saatlik bazda destek alanında gibi gözüküyor. Yani burada da bizim için saatlik bazda eğer tekrar 26.800'ün altına bir geri çekilme olursa maalesef fiyat tekrar 26.400'ü akabinde 26.000 dolarları test etmek isteyecektir. Peki saatlikteki momentum bize neyi gösteriyor? Yani saatlik momentumda aslında para girişi başlamış ama Buradaki görünüm biraz nötr. Çünkü fiyat tekrar destek alanına döndü. Yani yine 27.100'den geçiyor. 27.100 doların üzerinde, yani oradaki tabii ki yani burada destek alanına dönmüş. Kırmadığı müddetçe az önceki seviyelerden bahsedemeyiz saatlik bazda ama yani 27.100 doların geçildiğini görürsek evet bu 28.000 doları kafaya koymuş buraya gidecek diyebiliriz. Zaten daha sonra 4 saatlikte kapattığı anda fiyat bakın zaten ifade ettiğimiz gibi buradan 28.000 dolara kadar hareketini sürdürecektir. Zaten burayı da geçtiğinde 4 saatlikteki hedef bu sefer 29.600 olacakken saatlikteki hedef 28.500'ün ardından 29.000 küsurat seviyeleri olacak Bitcoin bazında. Yani Bitcoin'deki son durum bu şekilde. Yani burada önümüzdeki günlerde şöyle analizi toparlamak gerekirse zaten teknik seviyelerden bahsettik. Bunları siz not almışsınızdır. Yani bir 28.000 doları deneyip buradan sanki 24.000 dolara kadar fiyat geri çekilmek istiyor gibi gözüküyor. Ama tabii 28.000 doların üstüne gelecek bir kapanış burada bir günlük kapanış tabii ki her şeyi değiştirir. Bir daha alım noktasına geçeriz. Biliyorsunuz portföyümüzün en son %30'unu nakite geçmiştik arkadaşlar. Dünkü gelen 3 günlük kapanıştan sonra portföyümüzün %15'lik kısmını daha nakite geçtik. Yani şu anda nakitte olduğumuz toplam miktar %45'e ulaştı ve portföyümüzün şu anda %55'i içeride. Ben size Twitter'dan portföyümü oluşturacağımı ve sizin de bunu takip edeceğinizi bundan sonraki süreçte ifade etmiştim. Bunu coingecko.com'dan yapacağım. Bu yayından sonra portföyü hazırlayacağım, paylaşılıyordur diye tahmin ediyorum. Oradan paylaşım linkini de Twitter hesabımızda bulacaksınız. Anlık olarak satmış mıyız, ne kadar içerideyiz, ne kadar nakitteyiz. Hepsini oradan canlı bir şekilde kazandık mı, kaybettik mi takip edebilmeniz için bunu oluşturacağız arkadaşlar. Altcoin'ler noktasında yani başarılı bir periyot izledik aslında ama birkaç altcoin'de kaybımız derin oldu. Ve bu tabii ki önlem almamızı gerektirecek bir durumu ortaya çıkardı. O yüzden ben altcoin'ler tarafında yeni bir portföy yönetimi şu anda oluşturuyorum. Bunu oluşturduktan sonra size bilgi vereceğim ve bundan sonraki süreçte o portföy yönetimi bazında hareket edeceğiz. Bilginiz olsun. Onu da zaten detaylarını yine sosyal medya hesaplarımdan, Telegram gruplarımızdan ve yine YouTube kanalımızdan paylaşacağız. En son buraya kadar Bitcoin'in düşeceğini ifade etmiştik. Hatırlıyorsunuz, bunlar benim kendi oluşturmuş olduğum Spider Lines trend alanları çok işe yarıyor. Yani bunu nasıl oluşturduğumu birkaç kez canlı yayında gösterdim ama yine de bununla alakalı bir eğitim videosu hazırlayacağım. Çok faydalanabileceğinizi düşünüyorum. Mesela burada da en son yine aynı şekilde 27.000 dolardı ama bakın günlük bazda burayı şimdilik kaybetmiş görüyoruz ve kaybetmiş şeklinde görüyoruz tabloyu. Ve bakın burada da yine nereden baksanız bir sonraki seviye 23.000 dolarları gösteriyor. Yani eğer bu düşüş derinleşirse İlk etapta 24.000 dolarlara kadar, akabinde 23.000 dolarlara kadar burada yine düşüşün derinleşebileceğini çok net bir şekilde görüyoruz. Dikkatli olmakta yarar var. İlgili seviyeler kaybedildiği anda nakite geçin arkadaşlar. Mesela şu anda 3 günlüğe kadarki görüntüyü biz nakite geçtik. 4 günlükte de fiyat destekte yani. Mesela bu ne zaman açılmış? Daha dün açılmış. Yani 16 Mayıs'ı 17 Mayıs'a bağlayan gece eğer biz burada 26.800'ün altında bir 4 günlük kapanış görürsek zaten yine o tarihe kadar canlı yayın videolarımız kanalımıza gelmiş olur. Yani portföyümüzün bir %15'lik kısmını daha nakite geçeceğiz. Yani toplam nakitte olduğumuz kısım bu sefer %60'a çıkacak. Ama diğer görüntülerde şu an 5 günlükte de hareketli ortalamanın altında kapatmaya uzağız. 6 günlükte de uzağız. Zaten haftalıkta külliyen uzakta noktadayız. Yani bunlar da gerçekleşirse tabii sırayla bu ilgili tarafları da nakite geçirip nakit miktarımızı artıracağız. Şimdi gelelim buradaki diğer Amerika'daki endeks tablolarına bakalım, buradaki durum ne? S&P 500 2 gündür yatay gidiyor. Yani burada şu anda endişe edilecek bir taraf yok. Yani 4100 bölgesi altında herhangi bir günlük kapanış görülmediği müddetçe burada S&P 500'de herhangi bizim için sıkıntı olacak bir tablo yok. Burada tek sıkıntı biraz momentum çok feci bir hızda düşüyor. Yani burada 4100'ün altına eğer bir kapanış gelirse zannedersem 4000'lere kadar endeks geri çekilecektir. Tabii bu da bizleri olumsuz etkiler kripto para piyasalarını. Zaten Nasdaq hemen hemen tamam yükselişine devam etti ama burada zaten uyumsuzluklar başlamış. Negatif uyumsuzluklar görmüş olduğunuz gibi mesela şu alanda çok net negatif uyumsuzluklar başlamış. Üstüne fiyatta direnç alanına geldi. Yani ta bakın burada 12 Ağustos 2022 tarihinde döndüğü direnç alanına geldi. 13.500 ile 13.800 alanına. Yani burada tabii ki mesela kağıt üstünde baktığınızda 13.150'nin altında günlük kapatmadığı müddetçe burada Nasdaq tarafında bir sıkıntı yok ama mevcut görünüm en azından bunun altında kapatmasa da 13.150'ye kadar Nasdaq endeksinin önümüzdeki günlerde düşebileceğini gösteriyor. Burada dikkatli olmakta yine yarar olduğunu düşünüyorum ve zaten Dow Jones düşmeye başladı bile. Bir de Dow Jones bunun üstüne 33.000'in altına inerse ki money flow negatife geçmiş. Buradaki görüntü şimdilik çok sağlıklı değil. Alım sinyali verene kadar en azından öyle söyleyelim. Yani burada bu düşüş en azından 32.500'lere kadar, hatta belki 31.800'lere kadar derinleşecektir. Çünkü bakın bu da neredeyse mesela Ağustos'ta döndüğü, yine keza Kasım'da deneyip döndüğü, Ağustos 22'de döndüğü, Kasım 22'de döndüğü, yine Ocak aylarının başlarında deneyip geçemediği seviyeden tekrar reddedildi. Yani çok önemli bir direnç alanıydı aslında 34.500 civarları. Bu da tabii ister istemez bir çekinme duygusunu oluşturuyor ve dolar endeksinde bakın görüyorsunuz en son Cuma günü değil mi? Cuma gününü endeks tabii olumlu kapatmış yani Hareketli ortalamanın üstünde kapatmış. Bu biraz tehlikeli bir görüntü ki zaten momentum yükseliyordu. Dolar endeksinde yükseliş olabileceğini ifade etmiştik. Yani ümit ederiz dolar endeksi buradan göstermiş olduğumuz rally'yi, yani burada daha önce ifade etmiş olduğumuz şu rally'yi Elliott dalga teoremine göre başlatmıyordur. Yoksa maalesef dolar endeksinin şu anki hedefi 104,5 ile 105.7 seviyeleri. Buraya kadar gelirsek zannedersem Bitcoin 22 bin dolara kadar en az gerileyecektir. 22-23'lere kadar, hatta belki daha sert bir düşüş olursa 20 bin dolarlara kadar bile düşüş derinleşebilir. Zaten bunu önümüzdeki günlerde konuşuruz. Euro dolar tarafında da baktığımızda 1.07. Tabii burada hani uyumsuzluk olarak net bir şey yok ama yani 1.07'nin altına inmediği müddetçe dolar endeksinde sıkıntı yok. Ha burada 1.10'u geçebilirsek iyi olur. Yani 1.23'e kadar önü açık zaten işaretlemişiz. Ama 1.07'nin altına inmemesi gerekiyor. Yoksa dolar, euro dolar tarafında da bizi tehlikeli görüntüler bekliyor olacak. Bunun yanı sıra Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansı tam destek alanlarına yakın destek bulmuş gibi gözüküyor ve maalesef pozitif uyumsuzlukla, yani gizli pozitif uyumsuzluk var burada. Şöyle göstereyim. Bakın yani burada fiyat mesela burada momentum düşmesine rağmen fiyat düşmüyor. Bu gizli bir pozitif uyumsuzluktur. Yani burada bir de 48'in üzerinde günlük kapatırsa Bitcoin dominansı tekrar 48.7, hatta bu sefer 51'lere kadar bile yükselişini sürdürecektir diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra zaten bakmamızı gerektirecek burada video için herhangi bir şey yok. Bir de Ethereum tarafına bakalım burada neler oluyor diye. Ethereum tarafına da baktığımız zaman aslında genel olarak burada 4 saatlik görüntüde nispeten Bitcoin'e benzer bir şema olduğunu görüyoruz. Yani burada eğer 27.100 doların üzerinde Bitcoin bir 4 saatlik kapatabilirse Ethereum için de bu 1850 dolarlara kadar tekrar yükselebileceğini bize gösterecek. Yani günlük tabloda da nispeten aynı. Yani momentum düşüyor, fiyat da düşüyor. Burada çok olumlu bir görüntü yok. Bitcoin gibi aynı nötr gözüküyor. Yani Bitcoin'in mesela bu günlük tablo az önceki 4 saatlikti. Bu günlük tabloya göre eğer 28.000 dolar üzerinde Bitcoin günlük kapatırsa Ethereum da zaten 1860 dolar üzerinde günlük kapatır. Biz yine alırız. Ama bunu yapana kadar Ethereum'da da alınmasını gerektirecek bir görüntü yok. Ha belki burada alırsınız Ethereum'u 1766 dolar. Bunun altındaki kapanışla satabilirsiniz. Bunu da risk almayı seven, denemek isteyen arkadaşlarımız yine deneyebilirler. Bakalım Bitcoin'de öyle bir görüntü var mı? Aslında Bitcoin'de de var yani. Dileyen mesela şu anda buralardan alım yapıp 26.100 doların altındaki günlük kapanışla bunu da satabilir. Ama benim biraz alım satım tarzıma uymadığı için ben çok bu yolu izlemiyorum. Ethereum Bitcoin'de tablo nedir? Bir de ona bakalım Bitcoin bazında.
Ethereum Bitcoin tarafı da yani burada baktığınız zaman biraz hem gizli ayı uyumsuzluğu hem de normal ayı uyumsuzluğu. Normal ayı uyumsuzluğu aslında yok. Yani biraz gizli ayı uyumsuzluğuna dönük bir şeyler var. Çünkü momentumun yükseldiği kadar fiyat yükselmemiş. Mesela momentuma baktığınız zaman şuralarda olması lazım. Yani buradaki Ethereum Bitcoin tablosunun 68'de olması gerekirken şu anda 66'larda seyrediyor. Ha, kağıt üstünde 66'nın altında günlük kapatmadığı müddetçe, hatta 665 diyelim. Bunun altında günlük kapatmadığı müddetçe bir tehlike yok ama görünüm biraz hoş değil. Yatay gidiyor zaten. Birkaç güne Bitcoin'le beraber bunlar da kendisine yön bulacaktır diyerek bu videoyu burada noktalayalım. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Yarın akşam tekrar canlı yayınımızda karşınızda olacağız. Bol kazançlar efendim. İyi geceler.